Arkadaşlar, Polonya Junior Matematik Olimpiyatlarından güzel bir soruyla karşınıza geldim. Sorunun zorluk seviyesi olarak kolay denebilir. O yüzden öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi soru diyor ki n en az iki basamaklı bir doğal sayıdır. Yani iki de olabilir, üç de olabilir, on yedi basamaklı olabilir, bir sınırı yok. N'in onlar basamağı ve birler basamağı arasına bir rakam yerleştirerek n'in altı katını elde etmemizi sağlayacak kaç tane n vardır diye soruyor. Şimdi öncelikle sorunun ne kastettiğini bir anlayalım. Mesela elimizde dört basamaklı bir sayı olsun. Diyelim ki dokuz bin beş yüz seksen yedi. Bize diyor ki onlar basamağıyla birler basamağı arasına bir rakam yerleştir. Dolayısıyla sayı artık beş basamaklı bir sayı haline gelecek. Mesela diyelim ki buraya altı yerleştiriyoruz. O zaman sayının yeni hali doksan beş bin sekiz yüz altmış yedi olacak. Yani bize, bizden bunu istiyor. Şimdi şurayı siliyorum. O zaman biz hemen burada matematiksel soyutlamaya başvuracağız. Yani ben en az iki basamaklı olduğunu bildiğim için bu sayının sonunda zaten bir A B olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki senin sonunda kesinlikle bir A B iki basamaklı sayısı var. Ama bir de başında herhangi bir K basamaklı bir sayı olabilir. K basamaklı demeyelim hadi. Bir K sayısı olabilir diyelim. Tamam? Artık kaç basamaklı olduğunu bilmiyoruz. Burada K sıfır da olabilir. Ki zaten K'nın sıfır olduğu durumda sayımız da iki basamaklı A B sayısına eşit olacak. Peki bu sayıda hemen bir basamak analizi yapalım. Başta arkadaşlar bir K var. Sonrasında iki tane sayı var. Bir de A B eklenmiş. Ya nasıl bir şey aslında? Bakın şunu kastediyorum. K var artık kaç basamaklıysa. Yanında sıfır sıfır var. Bir de A B iki basamaklı sayısı var. Şimdi arkadaşlar eğer sonunda iki tane sıfır varsa aslında bu yüz çarpı K'dır. Dolayısıyla hemen yazalım. yüz çarpı K. E sonra A B iki basamaklı sayısı var. O da on A artı B'dir zaten. Onu da hemen yazalım. Peki bizden istenen şey ne? Bunun onlar basamağıyla birler basamağı arasına, yani A ile B arasına bir sayı yerleştirebilelim ki bu sayı altı katına çıksın. Peki o sayıya C diyelim hemen. Zaten başta bir K vardı arkadaşlar. En sonrasında en sonunda A ile B arasına bir tane C yerleştirirsek bakın artık A C B olmuş olur. Yani artık K'yı yüzde değil bin ile çarpmış olacağız. Çünkü bakın şöyle yazabiliyoruz. K sıfır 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 en sonunda da A C B ekliyoruz. E dolayısıyla bunun basamak analizi de bakın şu oluyor. Biraz şöyle yukarı kaldıralım. bin K artı yüz A artı on C artı B. Güzel. Bizden istenen yukarıdaki altı ile çarpıldığında aşağıdakinin elde edilip edilemeyeceği. O zaman hemen altı ile çarpıyoruz yukarıya. Ve bakın ne oluyor? altı yüz K artı altmış A artı altı B. Aşağıdaki nedir? bin K artı yüz A artı on C artı B. Şimdi burada arkadaşlar K'ları bir tarafta, A B C'leri bir tarafta toplayalım hemen. Şurada altı yüz K'yı sağ tarafa gönderiyorum. Diğerlerinin hepsini sol tarafa gönderiyorum. Böylelikle ne oluyor? Sağ tarafta dört yüz K kalıyor. Sol tarafta altmış A'dan yüz A'yı çıkarttım. Eksi kırk A. altı B'den B'yi çıkarttım. beş B kaldı. En son on C'de eksi on C oldu. Güzel. Şimdi burada iki tane durum doğuyor. Bir kere K'mız sıfır olabilir mi? Yani sayımız aslında n sayımız iki basamaklı olabilir mi? Bir de K'mız sıfır olmasa ne olacak? Öncelikle o zaman K'nın bir sıfır olduğu duruma bakalım.
Böylelikle arkadaşlar sol taraf yine eksi kırk a artı beş b eksi on c iken sağ taraf sıfır oluyor. Şimdi burada eksileri bir tarafta artıları bir tarafta toplayacağım hemen. Bakın sol tarafta beş b kaldı, sağ tarafta kırk a artı on c kaldı. Daha sade bir yapıya bürünsün diye her taraf beşin katı olduğundan hemen beşe bölüyorum. Ve böylelikle sol tarafta b, sağ tarafta ise sekiz a artı iki c kaldı. Şimdi arkadaşlar ben sayının en az iki basamaklı olduğunu biliyorum ve k'nın da sıfır olduğunu biliyorum. Eğer k sıfırsa zaten geri iki basamak kalıyor. Dolayısıyla a'nın sıfır olma durumu yok. Çünkü eğer a'da sıfır olursa sayı bir basamağıymış oluyor. Dolayısıyla ben burada a'nın bire büyük eşit olduğunu biliyorum arkadaşlar. En az bir değerini alabilir. Peki c'miz bir olsa, a da bir olsa zaten sağ taraf hemen on olmaya başlıyor. Ama sol tarafta ise bir rakam var. Dolayısıyla burada c'nin sıfır ve a'nın da bir olmak zorunda olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar dolayısıyla ne oluyor? A bir, C sıfır ve B de sekiz olmak zorunda oluyor. Bakın böylelikle ilk sayımızı bulmuş oluyoruz. Sayımız A B'ydi zaten. K da sıfır olduğundan o zaman on sekiz oluyor. Ve C'nin de sıfır olduğunu söylüyor bize. Hemen teyit edelim şöyle üst tarafta. Sayı on sekizdir. Hatta üzerine şöyle karalayalım. Hı. Araya sıfır koyabilirsiniz diyor. Araya sıfır koyarsak zaten arkadaşlar bakın yüz sekiz olmuş oluyor. Gerçekten de altı katı. Peki eğer K sıfır olmazsa? Arkadaşlar K sıfır olmazsa en azından bir olacak. Yani sağ taraf en azından dört yüz gibi bir değer alacak. Sol tarafın ise dört yüz değerini alma ihtimali yok. Neden? Çünkü bakın ben sol tarafın alabileceği en büyük değeri bulmaya çalışayım hadi. Yani A'nın da sıfır olabileceğini düşünelim. A sıfır. E bu durumda arkadaşlar C de sıfır olacak. Çünkü başlarına negatif olduğu için bunların alabileceği en büyük değer için bunları sıfır yapabilirim. Ve B de dokuz olsun. Bu durumda arkadaşlar sol tarafta zaten sıfır artı sıfır artı bakın beş çarpı dokuzdan kırk beş olmuş oluyor. Yani asla arkadaşlar dört yüz, dört yüze eşit olamaz. dört yüz K'lardan daha küçük olmak zorunda çünkü K'mız en az bir değerini alabiliyordu. Dolayısıyla sadece bir değer olduğunu görüyorum. O da on sekizdir. Yani cevabında A olduğunu görüyorum. Şöyle S S almak isteyenler için ekranı küçülteyim. Aklınıza daha güzel çözümler gelirse onları da yorumlarda yazın arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa onu da sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.